İki farklı çağ, iki farklı savaş meydanı. Knight Online mı yoksa Rise Online mı? Bugün iki efsaneyi karşılaştırıyoruz. Hangisi daha iyi, hangisine zaman ayırmalısın? Buyurun arenaya. Knight Online, 2004'ten bu yana MMORPG kültürü, PvP'nin kralı. Rise Online, 2022'de doğdu, Knight Online mirasını devralma iddiası. Türk yapımı, Unreal Engine gücü, grafik ve oynanış. Knight Online, eski ama nostaljik grafikler, skill efekti tanıdık ve bağımlılık yapar. Animasyonlar basit ama PvP çok hızlı. Rise Online, Unreal Engine 4 ile şahane grafik, ortam detayları, ışık efektleri çok iyi, hareketler ağır ama gerçekçi. Knight Online hızlı ve hafif, Rise görsel şölen ama biraz ağır. PvP sistemi. Knight Online 1 vs 1, CZ, RDM, taktiksel kaos. Parti uyumu önemli, skill sırası ezbere. Rise Online. Skill'ler Knight Online'a benziyor ama daha fazla strateji isteyen bir yapısı var. Savaşlar daha yavaş ama efektler tatmin edici. Knight Online PvP'si hala zirvede, Rise potansiyeli yüksek ama biraz daha zamana ihtiyacı var. Ekonomi ve pazar sistemi. Knight Online, GB, item, PUS ticareti yıllardır oturmuş. Kara borsa çok aktif, dolandırıcılık riski yüksek. Rise Online, Roko Coin sistemi. Oyun içi ekonomi daha kontrollü, henüz tam oturmamış, pazarın hacmi küçük. Knight Online, yıllardır kazanç kapısı, Rise daha temiz ama kısıtlı. Karakter gelişimi ve klaslar. Knight Online, Warrior, Rogue, Mage, Priest. Yılların eskitemediği dörtlü. Rise Online, aynı klas sistemi ama daha detaylı yetenek ağacı. Knight Online'da skill ezber, Rise'da biraz daha kişiselleştirme var. 6. Topluluk ve sosyal yapı. Knight Online, eski dostlar, eski düşmanlar, clans, vs kültürü. Rise Online, yeni oyuncular, Discord ve sosyal medya aktif. Knight Online'da ortam samimi ama zehirli, Rise daha modern ama biraz soğuk. Sonuç ve tavsiye. Eğer nostalji, hızlı PvP ve kalabalık ortam arıyorsan Knight Online tam sana göre. Yok ben grafik seviyorum, yeni şeyler deneyeyim dersen Rise'e bir göz at derim ama unutma. Knight Online alışkanlık yapar, Rise zaman ister.
Video bitti. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.